Ebu Cehil'i öldürmek kolay değil. Bir de zırhını giymiş. Aynı onun gibi birkaç tane zırhını giyen adam var. Gebertiyorsun, gebertiyorsun. Ebu Cehil zannediyorsun değil. Ebu Cehil zannediyorsun değil. Tabii onu da arz edeyim. Yani Ebu Cehil'in öldürülmesiyle alakalı olarak e, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh onu öldürdü. Ama ondan önce sahabeden Muaz ve Muavviz radıyallahu anhuma, iki kardeş bunlar, Ebu Cehil'i arıyorlar. Ebu Cehil'i bulup Bedir'de ne yapacaklar? Onlar öldürmek istiyorlar. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh anlatıyor. O iki kardeş geldiler bana, dediler ki Ebu Cehil'i bize bir göster. Baktım gençler, ne yapacaksınız onu? Ya dediler bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok eziyet etmiş. Bak Ebu Cehil'i tanımıyorlar bile, görmemişler bile. Önünden geçse aa bu Ebu Cehil bilmiyorlar. Ama buna rağmen bakın şimdi imani bir durum var burada. Hani efdalül amal el hubbu fillah vel buğdu fillah. Amellerin en faziletlisi Allah için sevmek, Allah için buğz etmek ya. He? Ne diyor? Şunu bize bir göster ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok zulmetmiş. Secdedeyken mübarek başına işkem, deve işkembesi atmış bunlar. Zulmetmişler. Onun için çok öfkemiz var, çok gadabımız var. Ya. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah'ın düşmanlarına olan öfke Allah katında çok kıymetli. Allah'ın dostlarına olan sevgi Allah katında çok kıymetli. Hiçbir şeyin yoksa, rahmetli Resul hocamız bir kere demişti ki, bu Ebu Cehil'den nefret ediyorum dedi. Hocam ben de diyorum öyle. Ben onun gibi diyeni de görmedim. He? Ebu Cehil'den nefret ediyorum. Öyle bir söylüyor ki ciğerinden söylüyor. Gerçekten nefret ediyor. Şimdi niye anlatıyorum biliyor musun? Sen de nefret et. Ebu Cehil'e sen de buğz et. Ebu Cehil ve onun düşüncesinde efendim olan kim varsa elbette sevmiyoruz. Çünkü Ebu Cehil Muhammed Mustafa'ya düşman. Çünkü Ebu Cehil İslam'a düşman, Kur'an'a düşman, müminlere, Müslümanlara düşman. Ne büyük bir amel. Evet. Allah'ın düşmanlarına buğz etmek. Siyonistleri niye sevmiyorsun sen? He? Siyonistleri seven var mı? Buğz eden var mı? Çok. Elhamdülillah. Halbuki senin evini mi bombalamış? Camına taş mı atmış? Ama ne diyorsun? Bunlar İslam düşmanı. Bunlar mazlum düşmanı. Bunlar çocuk demeden, bebek demeden, masum demeden, cami demeden, kilise demeden, hastane demeden, ev demeden katlettiler, bombaladılar, yok ettiler Gazze'yi, hayalet şehir haline getirdiler. Bak Allah için sevmiyorsun. Ama birileri, he, birileri hala onlara güzellemeler yapabiliyor, övgüler yapabiliyor. Ona niye kızıyorsun? Kızma. Herkes safını belli ediyor. Herkesin gönlünde ne varsa, iman varsa o ortaya çıkıyor, küfür varsa ortaya çıkacak. Herkes kimi seviyorsa Allah özgür bırakmış, sev kardeşim ama kişi sevdiğiyle beraber. Sonra kalkıp da ben de namaza geliyordum da ben niye cehennem kapısındayım deme. Sen camideydin ama, cemaate geliyordun ama gönlün, gönlün Vatikan tarafındaydı. Kabe'ye dönmüyordu ki. Fırıldak gibi her tarafa dönüyorsun. Bedenini döndürüyorsun Kabe'ye de kalbini döndüremiyorsun kardeşim. He? Müslümanlarla problemin var, İslam'la problemin varsa sen nasıl olacak da efendim cennetin kapısında nasıl olacaksın? Sevmiyorsun çünkü. Onun için kimi seviyorsun dikkat edeceksin. Kimden nefret ediyorsun dikkat edeceksin. Ya Abdurrahman İbn Avf radıyallahu anh diyor ki ben de diyor şimdi şaşırdım bunlara. Dedim evladım siz Ebu Cehil'i bilmiyorsunuz. Tam kaşar gavur bu yani öyle. Sizin halledeceğiniz adam değil ama bir de baktım Ebu Cehil dedi bu. Hemen gittiler ayağına şurasına burasına saldırdılar. E tabi hemen etrafı doluyor onu da. Neyse yetmiş kişi gebertildi müşriklerden, yirmi dört tanesi de müşriklerin reislerinden. Bir zaman sonra hani Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh'a bir müjde vardı. Kur'an-ı Kerim hiç Kabe'de aşikare okunmamıştı. He? Dolayısıyla kim okuyacak? Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh kalk ben okuyacağım dedi. Kabe'de okuyacak, Mekke'de. İşkence var, zulüm var, sıkıntılar var. Ebu Cehiller, As bin Vail'ler, Umeyye bin Halef'ler Kabe'de. Sen orada Kur'an okuyacaksın öyle mi? Hem de Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh kim? Sahabenin bedensel olarak en cılızı. Otururken o ayakta dursa sanki aynı boyda. He? Onun ayakları milletin kolu gibi ince. Hatta bir keresinde hurma ağacına çıkınca bacakları biraz gözükmüş ince. Sahabeden de tebessüm etmişler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh ayaklarına mı gülüyorsunuz? Vallahi kıyamet günü onun ayakları Uhud Dağı gibi olacak yani. Ama nasıl bir yürek var görüyor musun? Kim okuyacak? Ben. Kibir için değil. Burada bir gözü karalık var İslam adına. Allah'ın kelamını Kabe'de okuyacak. Şöyle yaparlar, böyle yaparlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Kıyamete kadar Kabe'de ilk Kur'an okuyan kim olacak? Çok önemli ya. Tabii ki bir bedeli olacak. Dediler sen otur ya. Arkan yok, dayın yok. Seni koruyacak, efendim sahip çıkacak kimse yok. Kim okuyacak? Tak! Akıllı düşünesiye kadar deli köprüyü geçiyor. Gitti. Er-Rahmanu allemel Kur'an okumaya başladı. He, febeyyâ alâi rabbikümâ tükezziban. Febeyyâ alâi rabbikümâ tükezziban. Yani Mevla nimetlerini sayıyor sayıyor. Hangi Mevla'nın şimdi hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Dedikçe bu sefer Ebu Cehil kalktı. Bir tokat vurdu. Herifte de bir el var kürek gibi. Öyle bir kafir yani. Dolayısıyla Abdullah Mesud radıyallahu anh mübarek kulağı böyle yarıldı.
Sonra geldi, dediler mübarek biz sana demedik mi? Dedi ki bir daha söyleyin gene gideyim, vallahi hiç umurumda değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Bir kulağa bir kelle. He? Ebu Cehil şimdi kulağını har- harap etti ya. Allah kellesini ne yapacak? Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh'a nasip edecek. İşte savaş meydanında Bedir'de ne yapıyor şimdi? Ebu Cehil'i arıyor. Bir de bakıyor ki Efendi Hazretleri şöyle buyurdu. Böyle lambiri gibi uzanmış adam Ebu Cehil. Beli kırılmış, hareket edemiyor. Hareket edemiyor. Yani aklı başında fakat parmağını oynatacak mecali yok. Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh gitti. Hatta kılıcını çekti böyle uzaktan da böyle dürtüyor, anlıyor musun? Hani bir kendine gelir mi gelmez mi? Çünkü şey gibi adam yani, kereste gibi uzanmış. Ha baktı ki yani aklı başında ama vücutta hareket etme kabiliyeti kalmamış, kütük gibi. Getirdi ayağını koydu Ebu Cehil'in göğsüne. Ebu Cehil aşağıdan ne diyor? Deve çobanı çok sarp yere çıkmışsın diyor. Sen dedi boş ver dedi Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh. Dedi ki nasıl Allah bize yardım etti, galip geldik. Ebu Cehil ne diyor biliyor musun? Benim anlamadığım bir şey var dedi. Boynumuza inen kılıçları görüyoruz ama vuranı görmüyoruz. Bu nedir? Az önce anlattık ya. He? Allah Teala melekler ordusuyla yardım etti. Dolayısıyla Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh bu sefer dedi ki işte Allah bize yardım etti melekler ordusuyla. Ebu Cehil dedi ki bak dedi şimdi rahatladım biliyor musun? He? Ben de bizi siz yendiniz zannediyordum. Meğer bizi melekler yenmiş dedi. Sonra diyor ki keserken de benim kılıcımla kes, biraz da derinden kes, Muhammed gerdan görsün diyor. Haşa ve kella. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Benim firavunum Musa'nın firavunundan daha şedid. Öyle mi? Evet. Firavun kafiri geberirken ne yaptı? Hatta izâ edrekehul garak kâle dedi ki âmentu ennehu lâ ilâhe illellezî âmenet fî benû İsrail. Beni İsrail inandığı ilahtan başka ilah olmadığına ben de iman ettim dedi. Yani dolayısıyla Musa Aleyhisselam'ın firavunu ölürken iman ediyor da he, ancak efendim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem firavunu ne yapmadı? İman etmedi. Evet kıymetli kardeşlerim, sadece İslam tarihini değil, dünya tarihinin akışını değiştiren hadiseler. Bedir Zaferi. Dedik ya, Bedir Zaferi olmasaydı belki İslam Atlas Okyanusu'ndan Çin kapılarına dayanamayacaktı. Ha böyle olunca bütün dünyanın akışı, gidişatı artık değişti. Ondan sonra işte efendim Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlı üç kıta yedi denizde İ'lâ-i kelimetullah'ı dalgalandırmak nasip oldu. Rabbim Celle Celaluhu eski izzet ve devletimizi tekrar bizlere iade eylesin. Amin.